Merhaba arkadaşlar, ben Zenci. Bugün sizlerle bu Zombi Driver HD oynayacağım. İşte diyeceksiniz falan böyle böyle boktan boktan oyunlar çekiyor falan. İşte ben de ne yapayım, böyle işte çekeyim dedim. Ya benim zaten amacım böyle tek partlık değişik değişik oyunları çekmek. Fazla bilinmedik falan, fazla oynanmadık. Onları çekmek. İşte böyle bizim zaten Yeşil Bere zaten Mehmet de böyle şeyler çekecek. Nasıl diyeyim? <coughs> Bu Outlast, yani korku oyunları üzerine gidecek daha çok. Part part çekecek yani. Onların serisini yapacak. Bizim ilerleyen zamanlarda da bir videomuz olacak Mehmet'le veya arkadaşlarla. Acı biberli. Özeniyor falan dersiniz. Ya kendimize özgü olacak. Şimdi oyunumuza dönelim. Bu da Zombi Driver HD. Bir değişik, buradan kol falan sarkmış. Bu nasıl bir değişik bir şey ya. Bu arabanın üstünde zombi var. Galiba arabamız bu. Bilmiyorum. Şuradan bu ne? Blood Race. Kanlı kanlı şey yarış. Bunu bilmiyorum. Bu ne? Bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. Ben direkt story moda gireyim. Bir bölüm geçeyim. Sonra buna geçeyim. Sonra buna geçeyim. Tanıtmış olayım hem. Ne story mode? Yes. <clears throat> Evet. Güzel. Bir şehir var. Şehir güzelmiş. London mu? Paris mi? Kuleyi de göremedim. Kuleyi de göremedim. Ha, şey. Aha patladı. Ha, kesin buradan yayılacak ha. Aha yayılmış. Salgın. Salgın. Aha öldü. Hepsi öldü, bitti. Ağzını edecekler şehrin şimdi. Ha bunlar ağzını eder. Karnı diye hepsi değişik. Oo tamam. 2-3 tanesi kaçmış. Aha taksiyle. Taksi. İlk araba taksi. Ne diyor? I have no idea how you managed to survive, but I am damn glad you did. Harita var. Ama 275 zombi var. Oo. Bölüm 1. Bura ne? Bura bizim bulunduğumuz yer. Yo, bura bizim bulunduğumuz yer. Buraya gideceğiz. Galiba öyle bir şey. Burada diyor kötü fikirler falan var diyor. Gitmek iyi bir fikir değil diyor. Silahlar ve bu tamir etçi falan şeyler diyor. Şeyin arabanın üstünde olacak falan diyor. Başlayalım. Kontrolleri gösteriyor. Ya indirmek isterseniz böyle değişik değişik oyunları severseniz ya seviyorsanız indirin, böyle oynayın işte, değişik. Klavyenin üstüne de efekt vermiş adamlar. Bu ne? Ha bura askeri üs. Oğlum böyle bir zombili şehirde böyle bir yer kurmak iyi ha. Gerçekten bayağı iyi.
Adamın sesi de kesip kesip geliyor ha. Amca aa şınav çekiyorlar. Telsizde sorun var. Oğlum ben böyle bir yerde yaşayayım, ne şınav lan? Şınav buna tık yani. Elime alırım silahı, Allah Allah derip dalarım bunların hepsini. Şuna baksana, bizimkiler öldürüyor. Ben neredeyim oğlum? Ben de mi tanklamakla gireceğim? Oho ananı sıktı ha. Paramparça oldu, kıyma yaptı onları. Bu ne? Taksi. Bu ne lan? Nereye gidiyoruz? Bu ne? Ha, tamir ediyor. Nereye gidiyoruz? Bu ne boktan bir oyun ya. Ya bunu insan bir arabanın içinde sürmeli falan filan yapar. Daha böyle bir dehşet bir şey olur. Oo zombi kardeşler. Gelin gelin. Sizi bir ezeyim ben. Gel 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 gel. Aslında gideceğim yerden de fazla uzaklaşmak istemiyorum ama. Gel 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 gel. Ya da bırak ya, hemen gideyim ben. Daha diğer şeylere de bakacağım. Oo araba güzelmiş. Acem mi? O arabadan bize de vermen lazım da aslında. Oo, dur bir dakika. Space tuşuyla kayıyor mu? Ne oldu lan? Araba bir an güzel şey oldu. Yok bu araba taksi bu ya. İlk kaçtığımız araba o. Introda gösteriyordu ya. O galiba. Araba da nasıl bir arabaysa mübarek. Ha. Burada ne? Aha nanayı yemiş bu. Bu babalara gelmiş burada. Kalmış bu. Biz bunları öldüreceğiz, temizleyeceğiz galiba. Neyle temizleyeceğiz lan? Ben bir tek arabayla neyse temizleriz ya.
Finally, someone showed up. We tried to evacuate, but this piece of crap won't start.
Tamam hadi hadi.
The evacuation chopper is coming.
Quickly çabuk ol diyor. Weapon mu? Oğlum bende silah yok ki.
It's gonna be too late, unless you kill all these zombies.
Ha. Ha tamam şurada.
I've unlocked the emergency National Guard armory.
Tamam tamam.
Grab any weapon you want.
Tamam. Bu ne? Bunu oo bir sürü silah var lan.
Just kill them.
Arabayı döşeriz o zaman biz. Tamam abi ben direkt gidiyorum o zaman. Abi size kolay gelsin. Ben bir malzemeler alıp geliyorum. Bu ne? Oha. Ha güzelmiş bu. Buna bir iki sıkalım dur. Bak güzelmiş, sevdim ben bunları. Allah. Allah Allah. Oğlum hep de arabaya sıkıyoruz, bir şey olmaz. La gidin lan. Dur dur bir de şunu deneyelim. Şurada taramalı mı? Oho, minigun. Minigunları takmışlar arabaya. Bunun acaba ha cephanesi var şu sağ altta. Sağ altta can var, cephane var. Ama iyiymiş ha, ben bunu sevdim. Bu taktik güzel. Şu ne? Burada bir de ateşli bir şey var. Aa, şuradan nitro mu? Ha nitro bak. Oğlum ben sevindim lan. Niye bilmiyorum ama. Güzelmiş. Uhu.
Oğlum yakarım lan hepinizi. Yakarım dedim, elimde silah var. Dur. Dur dur, yakacağım ben bunları, dur. Neyle yakacağım? Ha şunlar. Oo güzel ha. Bak ben buraları sevdim hacı. Oğlum yakarım lan, beni deli etmeyin. Kaç kişi öldüreceğim? Oha lan köpeklere bak. Oğlum siz nasıl bir enfeksiyona maruz kaldınız anlamıyorum ki. Ne oldu? Aha helikopter geldi. Ha.
You were
Oğlum bu o zaman bizim önemli bir veya. Şuna bak, limuzinle geziyor hayvan.
You can, son.
Helikopter falan almaya geliyor ha. Zombi mombi dinlemiyor.
Every single one of them.
Tabi biz temizledik. Kavat. Alacaklar tabi seni. Adama bak. Tamam hadi git. Arabayı da bıraktı burada ya. Arabayı da alaydım bari. Hacı ben bak ben buradan uzaklaşayım. Ha tamam, nitro da var. Ben buradan uçayım abi. Uçayım uçayım uçayım. Oo çok iyi ha. Dur ben sizin ikinizi beş, üçünüzü beşinizi. Tamam ha, space işte istediğim tuş da bu. Abi yıkmışlar, dökmüşler, her şey yapmışlar burada ya. Allah Allah. Oha o neydi lan? Jet mi geçti? İyi iyi bak. Onu sevdim. Oğlum kaç kişi geldiniz? Ne yaptınız buralarda anlamıyorum ki. Mermim bitiyor lan. Mermim bitiyor. Aa işte mermi. Aha bizim askerler. Oğlum açın da şuradan gireyim lan. Bak nitron var. Nitron çıktığı yere bak ya. Farlardan çıkıyor. Allah'ım. Ya tamam ya, ben istemiyorum. Tamam istemiyorum. Buradan buradan geliyormuş. Ha bak o güzelmiş. Şurada mı duruyoruz? La ne yapacağız? Üstüne mi duracağız? Duruyorum. Allah Allah. Drive to the base. Ha tamam. Tamam. Birinci bölüm bitirdim. Şimdi ben ikinci bölüme geçmeyeceğim. O diğer alttaki seçenekleri de yapacağım. Tamam hadi geç. Yok yok istemiyorum. Yok yok istemiyorum. Main menu. Heh. Blood Race. New Tournament. Bu ne? Şura olsun. Bura güzelmiş. Bu ne? Ha araba. Ha. Bu ne lan? Oğlum bu arabaları niye açmıyoruz? Ben şununla yardırayım ya. Bu güzelmiş. Bunu sevdim ben. Tamam. Tamam bunlar iyi. Para yok ki bunlar güçlendirecek. Tamam hadi başla. Ne yarış yapacağız büyük ihtimal ama. La bu zombi diyarında ne yarışı ne zevk alıyorsunuz ya. Zaten arabalar tek tük var. O iyi. Oğlum en ezik araba da benimki galiba. Adamlar her yer döşemiş.
Ha iyi. Bak. Nitro. Oha. Oğlum zombiden var etrafta. İyi lan biz böyle bir orta... O ne lan? Nitro muydu? Bir dakika bende niye hiçbir şey yok? Ben burada maruz kaldım. Ha bir ölüm yarışı gibi. Lan yakıyor beni. Ya bende hiçbir şey yok ki. Adamlar tedarikli var. Oha. La bende hiçbir şey yok şerefsiz. Hala bir şey yok. Ha var. Ha bitti. Ben yanıyorum. Oğlum bana biri daha sıksın var ya. Aha bende bomba. Aha biri gitti biri uçtu. Benim can almam lazım. Canıma bak. Aha öldüm gitti ben. Ben bittim. Aa güzel. Oğlum ben. Aa sen aldın ne şerefsiz. Ben sana göstereceğim şimdi. Şunu alamadık ya. Dur ben şunu uçayım. Hadi hadi hadi. Şunu var ya ben senin ağzına sıçacağım. Ben sonuncu olsam da. Ana oğlum şuralardan girin ya. Bu ne oğlum sondan sondan geliyorsunuz. Ben niye bu arabayı aldım ki? La, aha. Aha aldım lan. La bu ne lan azar azar. Patla oğlum patlayın siz. Bomba. Bana bir arkadan iyi sıkıyor. Oha. Ha iyi gitti o ha. Ben de cephane falan. Lan sıkmayın lan. İbineler. La sıkma sıkma. La oğlum. Ah patladık. Gitti. Silah da gitti. Ha sağ klikte de şey olabiliyormuş. Tamam tamam ben anladım. Ne zaman bitiyor oğlum bu maç? Bitmiyor bu. 35. Ne zaman bitireceğiz oğlum bunu? Ha son tur. Yo bir tur daha var. Ben niye altıncıyım lan? Aha. Oo iyi gitti ama ha. Ya ben böyle Aa sen o ne la küçücük araba. Güzel ha bak bak bu patlama grafiklerini sevdim. Ne kadar üstten gözükse de. Bir de ben şöyle uçayım abi. Sen orada köşelerde takıl. Aha üçüncü oldum birden. Ben nasıl oldum? Ya abi bu ne lan? La kaldım ben böyle. Öldürürler tabi. Al işte. Oha arabanın ahı gitti. Vahı kaldı lan. Oğlum bu arabayla gitmek bile bir şey ya. Oo, bu ne lan? Oğlum çok iyi oldu ha. Bu ne lan? Ha üstümde bir değişik bir şey var ama. Al işte. Bak canımı da fullemeden. Bak bu ön üstümdeki şeyi beğendim. Oğlum bunu ben anlamış değilim ama güzel bir şeye benziyor. Ah be sıyırdı. Devam devam. Bu son tur hadi. Oğlum biriniz bana öldürün bir şey yapın.
Şerefsiz ikili ikili sıkıyor. Oha. Arkadan ne koydu lan? Ben geliyorum şimdi. Ağzına vereceğim. Yine 6. mı oldum? Allah Allah. Ne aldım ben? Aha bomba aldım. Ya bunlar ikili ikili sıkıyor, ben tekli sıkıyorum. Olmaz gibi. Bu adaletsizlik abi. Oğlum kaç tane silah aldım ben? Aha ben 5. olmuşum. Abi ben niye bu arabayı aldım ya? Bitti galiba. Bitti mi? Bitmedi. Oha arabayı arkadan soktum. <coughs> Aa 4. oldum. Aa sen şu şerefsizsin. Ben sana bir yandan mandan koyarım. Oho 2. oldum. Ben bunu böyle bitiririm. Ben bunu böyle bitiririm. Hadi hadi. Silver. Aa 2. oldum. Ezik. Aha oğlum 6. gidiyordum, 2. oldum ya. Neyse bir de alttakine bakalım da alttakine. Tamam next. Tabi la ben olurum. Tamam hadi 2. oldum. Ha ezik. Ay. Bu ne? Bu ne? Bunu anlamış değilim şu an. Şura olsun. Aksi olmaz. Bu sefer şunu alacağım lan. Çok çok hoşuma gitti. Hangi renk olsun? Şu olsun, bu güzel. Bundan yükseltemiyoruz lan. Tamam hadi drive. Allah'ım ya. Çok değişik şeyler yapıyorlar. Bu ne? Nereye gidiyoruz? Bir şey de yok ki üstümüzde. Nereye gidiyoruz oğlum? Map yok, bir şey yok. La bismillah la. Bu ne oğlum? Kendi kafamıza göre mi gezeceğiz? Allah'ım ya. La oğlum yavaş lan. La gidecek bir yer yok. Ha varmış. Yok yok. Var mı? Yok. Çekilmiyorlar. Oğlum yollar kapalı ya. Vuruyorum. Vuruyorum, bir şeyler oluyor mu? Yok olmuyor. Hiçbir şey yok ki, ben ne yapayım abi? Bu ne saçma bir şey ya. Bölümde gördüğünüz gibi bu kadar saçma bir şey. Ne yapacağım anlamadım. Ne yapacağız oğlum biz burada? Öldürün lan. Hadi hepiniz tıkılın. Canım azalmıyor zaten. <laughs> Yo azalıyor. Yo yo şaka yaptım. Yo yo azalıyor. Devam devam devam. Aa bir şey oldu. Ne oldu? Aa bir yere gidiyoruz. Ha. Ha bu şeyi atlamalı. Bölüm atlamalı.
Kaça kadar gideceğiz ki acaba? Ben 5'e 3'e kadar giderim. Yuh! Yuh ebesinin. Bu ne lan? Oğlum neyle besliyor? Vay vay hayvan vay. Oğlum ne yaptınız da? Bir dakika bir dakika. Abi kaç kişi geliyorsunuz siz ya? Bu da araba ya. Allahu Ekber. Aha. Aha 3'e geçeceğim. Tamam abi şunu alayım ben. Sadece tekerlek için mi? Bunun için mi bana bu kadar çivi çekti? Aha 200'lük verdi. Ne oldu, biz kaça geçtik? Abi bir dakika bir dakika dur. Dur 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 dur. Ben bu kadar aktasyona dayanamam. Bir dakika, kalbim kaldırmaz bunları. Oğlum. 70.000 kişi geliyorsunuz lan. Hadi hadi devam devam. Tak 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 tak. Sese bak lan, tak tak. Aha. Orada şey buldum. Oğlum kaç kişi geldiniz lan? La zombi. Ne kadar çok zombi var la. Oğlum insanız lan. Oğlum sizi neyle besliyorlar anlamıyorum ki ya. Vurdukça bir de bunlar ses çıkıyor. Dadan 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 dadan. Belki size de gelir bilmiyorum. O ne? Oo ama bu 7 tane olmaz ki. Dur dur ben şimdi onu son. O ne lan, ne atıyorsun? İyi, bunlar bir vuruşta 70 bin 80 bin kişi gidiyor. Aha bitti. Babalara geldik. Dur dur dur. Hadi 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 çabuk çabuk. Oğlum kaç. Bunu ölene kadar galiba devam ettireceğiz ama. Kaç kişi vurdum acaba ya? 600 kişi vurmuşum. İyi iyi. Bak bunu sevdim. Biz niye mi baştan buna girmedik? Oğlum kan revan oldu lan her yer. Uuu. Aa mermi bitti. Bir dakika bir dakika mermi bitti. Dur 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 dur. Mermi bitti. Oğlum ne kadarcık alan. Ha, oha tek köpek mi geliyor? Bir dakika ben köpeklere... Bak köpekleri severim ama sizin gibi köpekler bana karşı. Bak. Bu kadar da araba sevdası mı olur ya bir köpekte? Sadece oğlum sizin sahipleriniz nerede? Saçmalığa bak ya, sahipleriniz nerede diyor. Adamlar zaten olmuş zombi. Bu ne?
Eda, sen kimle tartışıyorsun?
Anne kimseyle karşı tartışmıyorum ben. Devam devam devam. Devam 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 devam. Oo. Ben de bu bitmez ki ya. İyi ben hiç can almadan devam edeyim o zaman. Can almadan devam edeyim dedim de. Yanlışla manişse can alırım şimdi. Bu ne? Can mı? İyice. O ne lan? Kalkan mı o ne o?
Oo, kalkan aldım. Yanlışlıkla da olsa. Acaba bu benden alacağı şey ne? Ha tamam bu. Ama çok kişi kaç? Bin kaç, bir sürü kişi öldürdüm. Bayağı da çok değişik şeyler oluyor. Bu ne değişik bir oyundur abi ya. Tamam, ben bunu ölene kadar devam ettireyim. Şuradan bir tane daha. Oo, gold madalya aldım. Tabi la. La abi siz gelmeyin ya. Ben sizi istemiyorum. Abi bir patlıyorum. Yarı can gidiyor. Abi ben sizin aranızda ölmek istiyorum. Yan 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 yan. Hepiniz yan. Yan yan yan. Benim canım da gidiyor zaten. Ölüm de bitsin. Bitireyim. Onları ben 15 dakikadan fazla çekmek istemiyorum böyle oyunları. Çok saçma bir şey oluyor. Oğlum kaç bakayım, 1300. Evet ben de patlayacağım. Patladım. Patlayacağım. Patladım. Patladım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şuradan bakayım. Gold medal. Evet burada gördüğünüz gibi. Çok büyük bir iş başarmışım gibi. <laughs> Ay. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşmek üzere.